Evet arkadaşlar, bugün Depth'in ikinci bölümündeyiz. Bir önceki bölüm köpek balığı olmuştuk. Bu bölüm dalgıcız. Yanımda Hüseyin var. Merhaba Hüseyin.
Merhaba Mert.
Beğenmeyi ve abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Evet.
Kanka ben P on bir tabancasını aldım. Arkadaşlar bu arada e, videonun açıklama kısmında da Mert'in kanalının linkini mevcut, yani linki mevcut.
Evet. Hüseyin'in kanalında bir iki var.
O linki de bulabilirsiniz.
Bende.
D P V var şunda.
Oo, adam akıllı. Bu sefer yeneceğiz. Evet. Nerede? Aha orada.
Tabi D P V'yi aldı, hazineleri sömürüyor adam.
Yani. Ya. Öf ya. Sömürdü ya.
Sapan var birinde.
Uf, beni aldı ya.
Öldürdüm seni alanı.
İyi, sapandı zaten.
Aa, bana daldı. Ya tüh, bunu da alıyordum. Savaş yaralı kaplan bende de var aynısı.
Bende de var yani.
<clears throat> Çifte silah yaptım şimdi.
Ben yapamadım.
Kontrol yapıyorum da dışarı çıkma Mert.
Hadi. Tamam, yetiştirdim hazineleri. Oradan gelecek kesin.
Oradan gelecek zaten. Dur, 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 buradan geldi. Abi silah alana kadar daldı bana vallahi.
Uf ya.
Geberdim gittim, şuna bak.
Çok güzel.
İşaretliyi de aldım. İşaretleyici.
Adamlarda nasıl bir mouse varsa artık ya.
Ah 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 ah. Ya abi bu şu savaş yaralı kaplan köpek balığı beni hep kıl payı alıyor.
Bende de iki var.
Gelecek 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 gelecek. Vurdum lan, tek mermiye gitti ha.
Hadi gel işte gel.
Onun geleceği yere sıktım bir kere. Sapan geçti buradan.
Hadi geç geç geç.
Sapan içeride, içeride.
Geçemedi. Ve beni aldı.
Çıktı.
Aa, alamadı.
Alamadı.
Her tarafım kalmadı.
Kesin oradan birini aldı.
Lan birini aldı, birini aldı. Yanımdakini alıyor, vuramıyorum.
Hadi. Ah be ya. Canım olsaydı.
Arkadaşlar oyun kasıyor gibi olabilir de video çektiğim için yani. Köpek balığı olduğumuz videoda da söylemiştim. Geliyor. Oo, efsane kaçtım yalnız.
Bir de alacağız.
Ah ah bana vuruyordu. Ah oğlum bu sapan bana takmış ha.
Ve öleceğiz.
Ben de ona tak.
Hadi hadi. Burada kim? Herkes ölüyor. Evet. Hiçbir şey göremiyorum ki. Hadi açıl aç.
İşaret fişeği falan olsaydı. Daha ikinci yere aldık gidiyoruz. Tamam kanka yardır. Buraları koruyorsun. Gir aşağı gir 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 gir.
Ya Steve saldırırlarsa? Bak oradan gel.
Geldi geldi sapan sapan. Öldürdüm.
Ben de.
Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi.
Durdu. Gelirse aldım yine.
Ha gelecek gelecek gelecek. Mermi değiştirmem hemen bir tane kalmış.
Gitmeyin.
Gitmiyoruz gitmiyoruz gel aşağıdan gel. Sapan birine dalıyor.
Bana da daldı.
O bana daldı. Oğlum bazen ekran titriyor böyle sağ sola vurdukları için. O A D S şunu şuraya alayım.
Ben de abisi ya.
Şuraya A D S aldık gençler. Gece görüşünü aldık.
Of sen zenginsin ya.
Tek kullanımlık işaret fişeği iki tane tamam.
Hadi. Al. Hazineleri topladım geliyor. Öldürürse biter o. Ya beraber dolaşalım mı?
O orayı yıktılar gelecek.
Ateş! Geldi geldi.
Ateş et ateş et gördüm vurdum bir kere galiba. Abi bu sapan tehlikeli bak ben sana söyleyeyim.
Görünmez oğlum sen kaplan. Ben de neden görün...
Kaplanı ben çıkarttım kanka. Kaplan orada saklanıyordu. Benim işaret fişeğimle çıktı ortaya.
Hmm.
Oradan biri daha geçti yalnız.
Ben hala dürbün alamıyorum. Neredesin? Hadi hadi. Nerede? Kaybettim ya. Kim aldı? Almış.
Sapan bana daldı daldı daldı.
Neredeler göremiyorum ki. Üçteymiş.
İşaretleyici aldım. Ekstra şarjör aldım. Oo kanka paraya para demiyorum şu an ha.
Çok güzel.
Sana öyle diyeyim.
Kaç bin lira?
Silahı fullledim ha. A D S tüfeğini fullledim.
Ben daha.
İşaretleyiciden şeyine kadar hepsini aldım. Bir normal dürbüne gerek yok. Gece görüşlü dürbün olduğu için. Bir de sakinleştirici almadım. İşaretleyici var.
Ee, ekran kilitlendi yani. Çıkın. Yem olarak kullanacağım. Neredesiniz? Hepiniz öldünüz mü ya?
Kanka mayın aldım iki tane ya.
Bak öldüm.
Kanka Steve'i tamir ettim. yedi yüzü geçik para kazanıyorum şu an. Hala daha kazanıyorum. yedi yüz kırk lira kazandım.
Ne yaparak?
Yok lan gelmiyormuş.
Yalnız.
Kanka yeni gittiğimiz yerin girişlerine mayın bırakacağım. İki tane mayınım var. Buradan geçecek. Şimdi köpek balığı mayına çarptı. Kanka çabuk, çabuk geç. Ah Steve oraya gidiyor. Steve oraya gidiyor. Buradan geç.
Neredesin?
Buradan geçecek. Önden köpek balığı gelebilir. Aa altta arkadan birini aldı. Kanka sapan orada. Kanka çekilin, ben buraya mayın bırakıyorum iki tane.
Bırak.
Sıkıyorsa geçsinler. Aa tepeden geçerler. Kanka mayına çarpacaklar. İlla çarpacak. Çünkü onlar da mayınları ışık olarak yanmıyor mayınlar.
Alıyorlar daha beni. Kaçlar. Aa tepe çıkıyoruz. Kesin yeneriz. Hadi. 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 Hadi.
Üç kişi ölürse çok fena.
Ölmeyin. At at mermi ya. Önemi mi var merminin? Boşaltın mermiyi ya.
Aldım birini. Tamamdır.
Beraber duralım.
Tamam, aldım birini.
Onu da aldım. Aa, hayır, hayır. Ah öldüm ya.
Kanka geldik geldik geldik. Gir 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 gir. Ya tam kafese girerken öldüm. Gir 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 gir. Lan gir gir çabuk gir.
Nasıl giriyor sen?
Heh. Tamam kazandınız. Ben tam girerken daldı bana öldürdü. Kazandık. İşte bu.
Da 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 da. Bu kadar ya.
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Bana sensör diye bir şey verdi.
Aynen.
Arkadaşlar bu bölümün de orada sonuna geldik. Beğenmeyi ve like beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet. Arkadaşlar like.